Herkese merhabalar efendim. Bugünkü konumuz saç konusu. Hepimiz saçlarımıza bakım yapmak amaçlı sıkça yağlara başvuruyoruz ama aslında bazı yağların saçlarımıza gerçekten evet iyi geldiğini, bazılarının da daha olumsuz bir şekilde etkilediğinin farkında değiliz. Şimdi biraz bunlara değineceğim. Hangisi hangi saç tipine uygun, nasıl kullanmak gerekiyor, hangisi daha faydalı olacak, biraz bunlara değineceğim. Biliyorsunuz ki nasıl ki cildimiz birbirinden farklıysa, farklı cilt tipleri varsa aynı şekilde saçlarımızın da tipleri birbirinden farklıdır. Hem yapı olarak hem de cinsi olarak birbirinden farklıdır. İşte kıvırcığı ayrı, düzü ayrı, ince tellisi ayrı, kalın tellisi ayrı. Yani şöyle de olabilir. Düz ama kalın telli, düz ama ince telli, kıvırcık ince telli, kıvırcık kalın telli gibi. Bu şekilde saçlarımız da saç derimiz de birbirinden farklı ve yine ihtiyaçları da birbirinden farklı oluyor. Yine belki saç tipimiz aynıdır, yapı olarak aynıdır ama ben çok fazla işlem gören taraf olduğum için yine benim saçımın ihtiyacı çok daha farklı bir şeye dönüşebiliyor. Biraz dediğim gibi bunları da birbirinden ayırarak ona göre size saç bakımında hangi yağları nasıl kullanabilirsiniz ondan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. İlk saç tipimiz kuru saç tipi. Kuru ve yıpranmış saç tipinden bahsedelim. Ee, en çok kullanılan, tercih edilen şeylerden bir tanesi argan yağı. Argan yağını saf şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir maddeyle ya da herhangi bir farklı bir içerikle karıştırmanıza gerek yok. Birkaç damla elinize döküp e, avucunuzda ısıtın, mutlaka bütün yağları avucunuzda ısıtın ve uçlarına, gövdeden uçlarına doğru sürün. Ortalama bir yarım saat kadar bekletebilirsiniz. Hatta daha çok etki görmek istiyorsanız geceden sürün. Yani akşam sürün, sabaha kadar beklesin, sabah da duşunuzu alın. Bu şekilde argan yağını dediğim gibi herhangi bir şey katmadan saf şekilde kullanabilirsiniz. Özellikle kuru ve yıpranmış saçların daha böyle canlanmasını, parlamasını ve o nemin almasını sağlayan içeriklerden bir tanesi argan yağı. Biliyorsunuz saf argan yağını bulmak zor. O yüzden çok böyle ucuz yollu aramayın lütfen. Argan yağı çok bulunan bir şey değil, pahalıdır. Eğer ucuza buluyorsanız orada biraz bir böyle düşünün. Yine saç tiplerine sürülen cinsi var argan yağının. Aktardan aldıklarınızda, yani bakın bu da argan yağı, şu da argan yağı. Bunu ben saç derime süremem çünkü çok yoğun bir içeriğe sahip ve saç diplerimde farklı etkilere sahip olabilir. Bu yüzden saç dibime sürmüyorum. Sadece uçlarına doğru, gövdeden uca doğru. Ama bu Differin bir yine argan yağı, drone teknolojisiyle üretilmiş. Biraz daha böyle egzamaya yatkın olan saç derilerine o nemi sağlayabilmesi için oluşturulmuş bir yağ türevi. Saç dibinize sürebilirsiniz, durulama gerektirmiyor. Banyo sonrasında saçlarınız hafif nemliyken saç dibinize sürüp masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yine birkaç damla elinize alıp ısıtıp gövdeden uçlara doğru sürebilirsiniz argan yağını. Bir diğer yağ yine kuru ve yıpranmış olan saçlar için kullanılacak yağ avokado yağı.
Normal şartlarda ben avokadonun kendisini ezip içine işte zeytinyağı, bazen tatlı badem yağı, farklı yağlar koyup yine maske şeklinde kullanabiliyorum. Ama dediğim gibi avokadonun kendisini yapıyordum ama normal şartlarda avokado yağı zaten satılan bir şey, var olan bir şey. Onu yine uçlarınıza gövdeden uca doğru sürüp ortalama bir yarım saat, kırk dakika ya da bir saat bekletip sonra ne yapabilirsiniz? Durulama olayını gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekten e, avokado çok güzel bir şekilde hem yağ hem de e, nemi destekleyen bir yağ. Onu mutlaka deneyin, özellikle kuru ve yıpranmış saçlar. Üçüncü ve son yağımız da zeytinyağı. Zeytinyağı herkesin evinde var malum. Çok rahat ulaşabileceğiniz şeylerden bir tanesi. Avokado çok pahalıydı. İşte argan yağı çok çok daha <laughs> pahalı, her zaman bulunamayabiliyor ama zeytinyağı hepimizin evinde olan bir şey. Yine zeytinyağını aynı şekilde gövdeden uçlara doğru sürebilirsiniz. Hatta şöyle ben çok küçükken saçlarıma zeytinyağı, bu ince telli azıcık saçıma <laughs> zeytinyağı sürüp öyle yatıyordum. Bazen babam denk geldiğinde şey diyordu, bu niye saçları ıslak yatıyor falan diye. Yani hani o şekilde zeytinyağını çok uzun bir süre kullanmışlığım var. Doğru mu yapıyordum? Yok, ince telliydim zaten. Basık bir saçım vardı ama yine de <laughs> parlatıyordu. Neyse, kuru ve yıpranmış saçlar için zeytinyağı gayet güzel bir uygulama. Ama bunu işte bir argan yağı kadar ya da bir avokado yağı kadar çok bekletmeyin. Yarım saat, ortalama yarım saat sizin için yeterli olacaktır. Çünkü saçı çok fazla ağırlaştıran bir şey. Çok uzun süre kaldığı zaman daha yoğun bir şekilde onun ağırlaşmasına sebep olabilir. Saç derinize sürmeyin çünkü saç derinizden o zeytinyağını çıkarabilmek için saç diplerini çok fazla şampuanlamanız gerekiyor. Çok şampuanladığınızda da bu sefer saç dipleriniz ne olacaktır? Kuruyacaktır. O yüzden saç diplerinize sürmeden gövdeden uçlara doğru sürün. Gerekirse kapatın, bone ile kapatın. Hafif ısıda uygulayabilirsiniz. Ama ısı dediğim böyle fön makinesini alıp saatlerce yapma şeklinde değil. Çok minik fön makinesinin ılık tarafıyla hafif böyle ısıtabilirsiniz. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla bekletmeden ortalama yarım saat yeterli olur. Düzenli olarak haftada bir iki defa uygulayabilirsiniz. Gayet etkili yağlardan bir tanesi. Kuru ve yıpranmış saçlarımızı işlediğimize göre artık ince telli ve hacimsiz saçlara ne yapabiliriz? Geçebiliriz. Şimdi ince telli ve hacimsiz saçlar, ya yağ kullanmak onlarda çok zor oluyor. Çünkü kullandığınız yağlar çok fazla ağırlaştırabiliyor. Daha da basık hale getirebiliyor. O yüzden her yağı maalesef kullanamıyoruz. Ama onlar da yıpranıyor. Özellikle ince telli olması dış etkenlere karşı çok daha hızlı bir şekilde yıpranmasına neden oluyor. İşte bir ince telliye boya yaptığın zaman ya da açıcı sürdüğün zaman çok daha hızlı bir şekilde yıpranabiliyor. Aslında baktığınız zaman çok da bakım gerektiren veya beslenmesi gereken saç cinsinden bir tanesi. Ama dediğim gibi her ürünü kullanamıyoruz çünkü ne yapıyor? Ağırlaştırıyor. Biraz daha böyle sönük bir hale getiriyor. Peki ne yapacağız? O zaman da saçları ağırlaştırmadan uçları daha böyle toparlayacak bir şeyler kullanmamız gerekiyor. Bunun için de jojoba yağı kullanabiliriz. Jojoba yağını seyreltmeye gerek yok. Yani içine herhangi bir şey koymamıza gerek yok. Direkt saf haliyle kullanabiliriz. Gövdeden uçlara doğru birkaç damla elimize alıp yine iyice ısıtıp gövdeden uçlara doğru iyice yedirebiliriz ve bu şekilde jojoba yağını kullanabiliriz. Jojoba yağı aynı zamanda çok fazla kırığı olanlar için de etkili olan şeylerden bir tanesi. Ben kırık için kullandığım maskelerin çoğuna mutlaka jojoba yağı ekliyorum. Jojoba yağı hafif bir yağ olduğu için bunu durulamanıza gerek yok. Yani sürüp, özellikle saçlarınız hafif nemliyken, banyo sonrası saçlarınız hafif nemliyken sürüp ondan sonra saçlarınızı şekillendirebilirsiniz. Dediğim gibi çok ağır olmadığı için saçlarınızda herhangi bir ağırlık bırakmaz. Bir diğeri de üzüm çekirdeği yağı. E bu jojoba yağına göre biraz daha ağır formda olduğu için bir yarım saat kadar bekletip mutlaka sonrasında minik bir şampuandan geçirmek gerekiyor. Yani çok uzun uzun birkaç defa şampuanlamaya gerek yok. Sadece bir kere şampuanlamanız yeterli olacaktır. Ama dediğim gibi jojoba yağını şampuanlamaya gerek yok. İnce telli saçlar için kullanılacak çok fazla seçeneğimiz yok. Ama bu iki yağ zaten gayet etkili ve gerçekten ciddi anlamda toparlayan yağlardan. Bu iki yağı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir diğer saçımız gerçekten böyle sıkça duyduğum, insanların artık çok muzdarip olduğu yağlı saçlar. Kepeği de oluyor, bunlarda kaşıntı da oluyor, egzama da oluyor, sürekli sönük oluyor. Çok fazla problem yaşıyor bu yağlı saçlar ve haliyle özellikle yağlardan çok uzak duruyorlar. Zaten benim saçlarım yağlı, bir de yağ mı kullanacağım? Biraz şeye benziyor. Yağlı ciltler işte nemlendirici mi kullanacağım diye söylüyorlar ya, biz de hep diyoruz cildin yağlı olsa bile mutlaka nemlendirici kullan ki cildin daha fazla yağ üretmesin. Aslında biraz bu denge saçımız için de geçerli. Tamam, evet saçlarınız yağlı olabilir ama yağ ve nem aynı şey değil. Nem biraz daha su ihtiyacını karşılayan bir şey, yağ da yağ ihtiyacını karşılayan bir şey. Biz aslında kullanacağımız içeriklerle birazcık işte o su ihtiyacını karşılamaya çalışacağız. Ve bunun için bakalım en uygun yağlar hangisi? Evet, yağlı saçlarda aslında ciltte de çok sıkça kullandığımız içeriklerden bir tanesi olan çay ağacı yağı kullanıyoruz. Şimdi ne yapıyor bu? Bir, fazla olan yağı dengeliyor. Yani daha fazla yağ üretilmesini engelliyor. Saçın ihtiyaç duyduğu kadarının oluşmasını sağlıyor. Yine aynı zamanda antibakteriyel özelliği olduğu için bundan kaynaklı, yani saçta oluşan işte egzema vesaire bu tarz şeyler varsa bunların veya kepek varsa bunların azalmasına neden oluyor. Yağı dengelediği için ve yine Nem takviyesi yaptığı için saçın çok daha dengeli bir yapıya bürünmesini sağlıyor. Yani o sizin basık, işte sürekli yağlı, sürekli ıslak görünen görüntünün daha dengeli bir hale gelmesini sağlıyor. Fakat çay ağacı yağı yoğun bir yağ olduğu için mutlaka seyreltmek gerekiyor. Yani bir yemek kaşığı jojoba yağının içerisine üç beş damla çay ağacı yağı koyup o şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada çay ağacı yağını saç diplerinize sürebilirsiniz arkadaşlar. Hatta saç diplerinize sürün ki o bahsettiğim çok aşırı yağlanma olayının önüne geçin. Bir diğer yağımız da nane yağı. Nane yağı ne yapıyor? Ee, çok hızlı bir şekilde oradaki kan dolaşımını ve dolaşımı arttırdığı için yine bu yağın dengelenmesini sağlıyor. Saçların daha hacimli olmasını sağlıyor kan dolaşımını arttırdığı için. Bu yüzden nane yağını da kullanabilirsiniz ama nane yağını da direkt e, saf şekilde kullanmayın. Mutlaka yine bir e, taşıyıcı yağla karıştırıp o şekilde kullanmanız gerekiyor. Her iki yağ da arkadaşlar sürdükten sonra bir işte on beşte yarım saat arasında bekletip sonra mutlaka yıkamanız gerekiyor. O şekilde kalmamanız gerekiyor. Yani gündelik hayatta gidip hayatınıza <laughs> devam etmenizi sağlayacak bir yapıya sahip değil. O yüzden mutlaka durulamak gerekiyor. Ha yine farklı formları var piyasada saç derisine sürüp gündelik hayata devam edebileceğiniz ama normal şartlarda aktarlardan aldığımız çay ağacı yağı ya da nane yağının işte gündelik hayatta kullanıma ya da işte gündelik hayata devam etmeye uygun değil. O yüzden mutlaka sürdükten sonra bir duş almanız gerekiyor. Diğer bir saçımız dalgalı ve kıvırcık saçlar. Burada hemen sizin sesinizi duyar gibiyim. Ne? Hindistan cevizi yağı. Allah'ım o kadar çok duydum ki bunu. Evet, Hindistan cevizi yağı artık yerini buldu. Gerçekten size çok iyi gelen yağlardan bir tanesi. Şimdi önüne gelen herkes Hindistan cevizi yağı kullanıyor. Kullanmayın arkadaşlar. Herkes kullanmasın. Mesela ben hiç kullanmıyorum. Çünkü benim saçımın ihtiyacı olan şey Hindistan cevizi yağı değil. Ayrıca saç derisine de sürülüyor diye duyuyorum. Saç derisine sürülecek bir yağ değil. Çünkü gözenekleri kapatma özelliğine sahip. Yani tıkama özelliğine sahip. O yüzden kesinlikle Hindistan cevizi yağı saç derisine sürülmemeli. Sadece ne yapacaksınız? Gene maske yapar gibi saç diplerinden bağımsız bir şekilde gövdeden uçlara doğru Hindistan cevizi yağını sürersiniz. E, maske şeklinde bir yarım saat, kırk dakika, iki saat de bekletebilirsiniz. Sorun değil. E, bekletip ondan sonra normal banyonuzu gerçekleştirebilirsiniz. Haftada iki defa uygulayabilirsiniz e, bu işlemi. Hatta kaç günde bir banyo, iki günde bir banyo yapıyorsanız da zamanınız varsa da yine uygulayabilirsiniz. Bir sakıncası yok Hindistan cevizi uygulamanın. Bu arada Hindistan cevizi yağını geceden sürüp sabaha kadar da bekletebilirsiniz. Eğer böyle yastığım kirlenir gibi bir derdiniz yoksa.
O şekilde de kullanıp yani akşamdan sürüp sabaha kadar da bekletebilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yok. Bir diğer yağımız da shea yağı. Ee, özellikle bukleli ve kıvırcık olan saçlar için gerçekten çok başarılı bir yağ. Direkt kullanabilirsiniz. Bu arada Hindistan cevizi yağını da direkt kullanabilirsiniz. Zaten birçok yağı seyreltmek için bu iki yağdan birini kullanıyoruz. O yüzden direkt saçlarınıza uygulayabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla shea yağını durulamaya da gerek yok. Bu buklelerinizi özellikle belirginleştirmek istiyorsanız onu ve biraz elinize avucunuza alıp ısıtıp ondan sonra buklelerinize sürebilirsiniz. Gayet parlak güzel bir görüntüsü oluyor. Bir diğer saç da dökülen saçlar için. Aslında dökülen saçlar bir saç tipi veya saç özelliği değil, biliyorsunuz bir problem. Probleme yönelik kullanılacak yağlardır. Biberiye yağı sıkça özellikle günümüzde çok popüler olmaya başladı. Sıkça kullanılan bir şey ve gerçekten çok etkili. Biberiye yağı eğer siz direkt aktardan saf haliyle alacaksanız mutlaka seyreltmeniz gerekiyor. Ama biliyorsunuz piyasada zaten seyreltilmiş formlarıyla olan biberiye yağları var. Onları o şekilde direkt saç diplerine sürebilirsiniz. Biberiye yağını saç uçlarına sürmenin bir anlamı yok. Çünkü problem saç derisinde, daha doğrusu saçın köklerinin beslenmesinde olduğu için mutlaka saç diplerine sürülmesi gerekiyor. Yine maske şeklinde saç diplerine sürüp yarım saat, iki saat ne kadar süreniz varsa sürüp bekletebilirsiniz. Sonra mutlaka bir durulama gerekiyor. Yine biberiye e, suyu içerikli biliyorsunuz spreyler, tonikler var. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlar gündelik kullanıma uygun, durulama gerekmiyor ama yağ kullanacaksanız mutlaka sonrasında saçlarınızı bir yıkamanız gerekiyor. Bir diğer dökülmeye karşı etkili olan içeriklerden bir tanesi de sarımsak yağı. Biliyorum kokusu çok kötü ama çok etkili. Ne yapacaksınız? Böyle birkaç gün dışarı çıkmayacaksanız, sosyal hayata karışmayacaksanız akşamdan sürün istiyorsanız. Sonra sabah tabii kokuya dayanabiliyorsanız. E, ama yok ben yapamam diyorsanız da işte sürün, bir yarım saat kırk dakika kadar bekletin. Sonrasında iyice durulayın. Gerçekten etkili içeriklerden bir tanesi. Dediğim gibi bir iki gün böyle sosyal hayata karışmayacak şekilde sarımsak yağını kullanabilirsiniz. Gerçekten başarılı. Bir diğer saçsa yıpranmış saçlar. Bu da aslında gene saç tipi değil. Gene dediğim gibi herhangi bir saç tipinin çok fazla işlem görmesi sonucu yıpranması. Bunun için ne yapılabilir? Yani yıpranmış saçı nasıl kurtarabiliriz? Şimdi ondan bahsedelim. Yıpranmış saçlar için de biraz e, ismi zor olan makadam yağı e, ve yine kayısı çekirdeği yağını kullanabilirsiniz. İkisini de seyreltmeye gerek yok. Direkt kullanabilirsiniz. E, Saçlarınıza maske şeklinde uygulayıp e, ortalama bir iki saat bekletip sonra durulayabilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı var. Evet arkadaşlar, bu yağların etkilerini biraz daha arttırmak istiyorsanız özellikle ısıtma yöntemini daha önce bahsetmiştim. Havluyla sarın ya da işte boneyle sarın. Ondan sonra fön makinesinin ılık tarafıyla hafif arada ısıtabilirsiniz o bekleme süresi içerisinde.
Bu şekilde biraz daha arttırabilirsiniz. Dediğim gibi ne yaparsınız? Biraz fön makinesiyle ılıtırsınız. Sonra havluyla iyice sararsınız. Bekleme süresini biraz böyle geçirirseniz çok daha etkili olacaktır. Yine seyreltilmesi gereken yağları özellikle jojoba yağı, badem yağı bunlarla seyreltirseniz çok daha etkili sonuçlar alacaksınız. Deriye sürülmemesi gerekenleri lütfen derinize sürmeyin. Bunun ayrımını yapın. Saç tipinizi iyice öğrenin. İşte kıvırcık, düz, kalın telli, ince telli, gözenekli, gözeneksiz bunları iyice bir öğrenin. Saçınızın ihtiyacına göre yağları kullanın. Çünkü dediğim gibi bazen gerçekten kullandığımız yağlar saçlarımızın çok daha kötü olmasına sebebiyet veriyor. Umarım bu konuda yeterince aydınlanmışsınızdır. E, olabildiğince açık ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yine yorumlarınız varsa ya da sorularınız varsa aşağı kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince çok hızlı bir şekilde dönüş yapıyorum. Yepyeni bir konuyla haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.